Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in yeni bölüm fragmanından yepyeni özel görüntüler getirdim. Artık 27. bölüme son 2 gün kaldı. Herkes heyecanla pazartesini bekliyor. Bakalım bizleri nasıl bir bölüm bekleyecek. Tabii heyecanla sizler bölümü beklerken ben de bölümden yepyeni kamera arkası paylaşımları ve yepyeni haber ve bilgileri yayınlamaya devam edeceğim. Tabii bunun için kanalımı takipte kalmalı, bildirim zilini ise açık tutmalısınız. Çok çarpıcı bir sezon finali bizleri bekliyor arkadaşlar. Herkes heyecanla ve dört gözle sezon finalini bekliyor.